Lülüm, say hi. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle AirPods dört inceliyoruz. Neredeyse iki haftadır kullanmaktayım AirPods dördü. Notlarımı aldım, deneyimlerimi yazdım ve sizlerle bugün kapsamlı bir şekilde bunları inceleyeceğiz. AirPods dört alınır mı? Fiyatını gerçekten hak ediyor mu? Aynı zamanda ne gibi özellikleri var? Neler yenilenmiş? Ne gibi dezavantajları var? Bugün hepsini burada konuşuyor olacağız. Kutu açılışını zaten ilk ürün geldiğinde elime çekmiştim. Onu yana koyacağım. Yine burada göstereyim. Minicik bir kutusu var. Diğerlerinden oldukça küçük bir kutu. Çünkü kulaklıkta diğerlerinden <laughs> oldukça küçük. Kutu içeriğimizde yine Apple'ın artık alışmış olduğumuz sadece ürünü ve garanti belgesi ve nasıl kullanacağımıza dair olan bir kullanım kılavuzu içeriyor. Kutunun içinde herhangi bir kablo çıkmıyor. Artık eskisi gibi Apple sticker'ı da yok biliyorsunuz yeni ürünlerde. Bu alışmış olduğumuz şeyi de yine ilerleyen dakikalarda konuşacağız. İlk olarak ben kulaklıktan çok memnunum. Söze böyle başlamak istiyorum. Bu kulaklık diğerlerinden çok daha küçük, minik bir yapıya sahip. Fiziksel özelliklerine baktığımızda yani tombik kısmı diğer modellerine göre birazcık daha ince, daha minik. Bu şekilde de kulağa oturması çok daha rahat oluyor. Benim genel sorunum açık kulaklıklarda kulağımda düşmesi ve durmaması. Bu yüzden de hep AirPods almaktan çekinen bir insanım. Silikonlu kulaklık asla kullanamıyorum. Silikonsuz olanlar bile kulağımda düşüyor. O yüzden konforlu bir müzik dinleme keyfi yaşayamadığım için genelde AirPods'lardan hep uzak durmuştum ki bu AirPods'u alana kadar. Bu gerçekten arkadaşlar kulağınıza çok rahat oturuyor ve asla düşme yapmıyor. Ben bunu üç dört saatlik yolculuklarda deneyimledim. Kulağıma koydum ve asla düşmedi. Aynı zamanda yürürken, koşarken de kulağımdan düşmedi. Bu benim için inanılmaz bir farklılık. Çünkü dediğim gibi diğer modellerde ve diğer aynı şekilde kulak içi kulaklıklarda yaşadığım en büyük sorun buydu benim için. Aynı zamanda kulak içinin tombik kısmının daha minik olması kulağınızın iç tragus kısmını birazcık daha konforlu hale getiriyor. Yani siz bu kulaklığı uzun sürede kullansanız kulağınızın içini ağrıtmıyor ya da kulağınızda bir kulaklık var hissi yaratmıyor. Ki genelde benim kulağım çok küçük <laughs> olduğu için bu sorunu çok fazla yaşıyorum kulaklıklarda ama herhangi bir sorun yaratmıyor. Fiziksel özelliklerinden devam edelim. Üzerine kutunun lazer baskı yaptırabiliyorsunuz. Herhangi bir şey yazabiliyorsunuz. Belirli seçilen emojilerden ekleyebiliyorsunuz ve üzerine bastırabiliyorsunuz. Apple'ın sitesinden bu kulaklığı aldığınız süre boyunca bu ücretsiz bir şekilde hizmete dahil oluyor. Kutu içeriğini konuşalım. Kutu içeriğinde yine maalesef ki şarj kablosu çıkmıyor. Zaten artık ürünlerde şarj adaptörü vermiyordu Apple ama artık kablo da vermiyor. E, bence kablo vermemesi büyük bir dezavantaj. Eğer telefonum iPhone on beş olmasaydı ve Type-C girişli olmasaydı kulaklığımı şarj edemeyecektim. Bu çevre kirliliği kapsamında yapılan, uzun yıllardır yapılan e, bu uygulamayı ben çok yanlış buluyorum. Çünkü zaten insanlar bir şekilde bunun kablosunu almak zorunda. Yani adaptörünü de kablosunu da bir şekilde almak zorunda kalıyorsunuz zaten. Sen içine koymasan da ben alıyorum yani. O yüzden hani çevre kirliliği Kutumuz gördüğünüz gibi minnacık bir şey. Üzerine ben lazer baskımı yaptırdım. Altında bir Type-C girişi bulunuyor. Dediğim gibi iPhone on beş kullandığım için ve orijinal kablosu olduğu için Type-C ile şarj edebiliyorum. Ama eğer olmamış olsaydı kutunun içerisinden de çıkmadığı için orijinal bir kablo satın almak zorunda kalacaktım. Şimdi bu küçük arkadaşın artık biraz yazılımsal ve genel özelliklerine gelelim. Bakalım neler değişmiş. Şimdi öncelikle benim incelemek istediğim en güzel ve en beğendiğim özellik gürültü engelleyici özelliği olması. Benimki normal AirPods dört, Air gürültü engelleyici olarak geçmeyen AirPods dört ama ona rağmen dışarıdaki minik gürültüleri, konuşma seslerini, yanımda olan diyalogları kulaklığı taktığımda asla duymuyorum. Bence bu özelliği çok başarılı yapmışlar. O yüzden etraftaki gürültüyü kesme için artı üç dört bin lira verilir mi derseniz bence verilmez. Çünkü bence yeterli şekilde gürültüyü kesiyor. Arabanın içinde yanımda konuşulanları duymuyorum müzik dinlerken. Ama tabii ki korna sesi gibi daha yüksek sesleri duyuyorum ve bence bu kadarını da duymam gerekiyor. Özellikle dışarıda kullanırken bence bu kadarını duymamız gerekiyor. O yüzden bu kadar gürültü engelleyici özelliğinin olması benim için yeterli. Yanımdaki minik gürültüleri, konuşma seslerini, diyalogları duymamam benim için çok yeterli. Çünkü aynı zamanda müzik kalitesi de, yani verdiği ses de inanılmaz güzel. Müzik kalitesini ayarlarından da ayarlayabiliyorsunuz, yüksek yapabiliyorsunuz, normal ya da düşükte de tutabiliyorsunuz. Ama bence müzik kalitesi oldukça iyi olduğu için gürültü engelleyici özelliğiyle birlikte inanılmaz bir deneyim sunuyor. Bence okey. Çünkü ben normalde e, büyük kulaklıklar kullanıyorum. Müzik kalitesinin daha yüksek olması ve dışarıyla iletişim kesmesi için. E, J B L kullanıyorum hatta en son. J B L'den sonra bunu aldım. Çünkü kendi kulak içi kulaklığım düşüyordu. O da Soundpeats markasıydı. Kulağımdan düştüğü için maalesef onunla da anlaşamıyordum ve dışarıya çok fazla müzik sesi veriyordu. Peki bunda nasıl? AirPods dörtte dışarıya ses verme olayını kardeşimle beraber denedik ve gerçekten inanılmaz güzel. Eğer müzik sesini son raddeye getirmezseniz gerçekten dışarıya müzik sesi gitmiyor. Bence bu inanılmaz bir açık kulaklık için inanılmaz bir özellik olmuş. Çünkü kulak içi kulaklıklarda bu mükemmel bir sorundur. Dışarıya müzik sesi gider ve eğer siz yüksek sesle müzik dinlemeyi seviyorsanız bu bir yerden sonra sizin için ve etrafınızdakiler için rahatsız edici olmaya başlar. Eğer sesi fullemezsem asla dışarıya müzik sesi gitmiyor. Fullediğim takdirde de eğer yanımda biri oturmadığı sürece kulağımdaki sesi duymamış oluyor. Yani karşılıklı oturduğumda yine duymuyor karşımdaki kişi ama yanımda oturan bir kişi duyabiliyor. Evet, eğer fullersem. Bunlar benim en beğendiğim özellikleri oldu. Şimdi diğer özelliklerine geçelim. Ve bu modelin en çok konuşulan özelliği kafa hareketleri. Kafa hareketleri dediğimiz özelliği ne peki? Ben bu özellikten çok korkmuştum. Hatta bu konuyla ilgili size bir short çekmiştim ilk aldığımda ve pek benlik bir özellik olmadığından bahsetmiştim. Ama özellik beklediğim gibi çıkmadı. Deneyimlerimden sonra özellikle bu videoyu çekiyorum ki iyi yansıtabileyim diye. İlk aldığım zaman yani bu özellik çok olmasa da olur yani ne alaka demiştim. Ama aslında çok başarılı bir özellikmiş. Kulaklık kulağımdayken ve atıyorum telefonum çantamda yürüyorum. Telefonum çalıyor. Ve kulaklık bana sesleniyor. Diyor ki bu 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 kişi sizi arıyor. Eğer yanıtlamak istiyorsanız kafanızı Bu şekilde sallıyorsunuz. Yanıtlamak istemiyorsanız bu şekilde sallıyorsunuz ve bu şekilde de telefon görüşmesini kapatıp telefon görüşmesini açabiliyorsunuz. Dediğim gibi ilk başta yani böyle bir özelliğe ne gerek var ki demiştim ama e, yolda yürüdüğüm zamanlarda benim için çok büyük kolaylık oldu. Telefonumu çantamdan çıkarmadan ya da saatimden telefonumu açmadan ellerim cebimde rahat rahat yürürken ve müziğimi dinlerken işte atıyorum ileride kişi sizi arıyor, cevaplamak için kafanızı iki kez sallayın dediğinde bu şekilde telefonu açtım, görüşmemi sağladım, telefon kapandı ve müziğimi dinlemeye devam ettim. Bu açıdan baktığınızda sizin hiçbir tuşa tıklamadan, sadece kafanızı sallayarak, telefonunuzu çıkarmadan, saatinizden yanıtlamadan ya da elinizi kaldırıp kulağınıza bile götürmeden bu aramayı yanıtlamanız ya da aramayı sonlandırmanız bence güzel olmuş. Dediğim gibi ilk başta çok karşıydım ama şu an severek kullanıyorum. Bu özellikler insanları yerleştiriyor ama bence iyi olmuş. Ben tembelleşmeye okeyim. Aynı zamanda size bildirimleri okuyor. Bu özelliğini pek sevmiyorum. Çünkü kesintisiz müzik dinlemeyi çok seven bir insanım. Ama bana bildirimleri okuması WhatsApp'tan Civictum is a traditional pita. Bindim. Yani şu müziğimi kesip şunu söylemesi beni biraz irite ediyor. Çünkü ben kesintisiz müzik dinlemeyi seven bir insanım. Ama dediğim gibi yine telefonunuzu kaldırıp bakmaktansa ya da saatinize bakıp varsa eğer hani saatten bildirim okumaktansa onu size aktif olarak okuması yine belki sizin için iyi bir özellik olabilir. Böyle bir özelliği de var. AirPods dört için konuşuyoruz. Kişiselleştirilmiş ses yüksekliği var. Nedir bu kişiselleştirilmiş ses yüksekliği? Bu etrafımızdaki seslere göre dinlediğimiz müziğin sesini azaltıp arttırabiliyor. Birkaç gün bu ayar açık kullandım denemek için. Ee, tam benlik bir özellik diyemem. Bence kesinlikle benlik bir özellik değil. Ama eğer iş ortamındaysam, çalışıyorsam ve kulaklıklarım takılıysa, yanımdaki biri bana seslendiğinde, yanımdaki biri bana bir şey dediğinde bu özelliği açıyorum. Evet, yararlı oluyor. Ama normal zamanda dışarıdayken, evime yürürken, işe giderken bu özelliği kapatıyorum. Çünkü eğer çevremde diyalog varsa ve ben fark etmiyorsam, e, müzik sesinden duymuyorum çünkü yanımdakileri. Bu özellik bana neyi getiriyor? Yanımdaki biri konuştuğunda müziğin sesi otomatik azalıyor ve onları duymamı sağlıyor. Onlar konuşmayı bitirdiğinde de otomatik olarak tekrardan arttırıyor ve ben müziğime eskisi gibi seçtiğim aralıktan devam edebiliyorum. Bu özelliği de dediğim gibi opsiyonel şekilde kullanmaya devam ediyorum. Evet, genellikle kapalı ama dediğim gibi eğer iş ortamındaysam, çalışıyorsam mutlaka açıyorum ki yanımdaki biri bana seslendiğinde onu duyabileyim. Mikrofon özelliklerine gelirsek de inanılmaz derecede sesinizi temiz aktarıyor. Genellikle kulak içi kulaklıklarda bunu deneyimlemek biraz zordur. Bu modelde de yine kulaklığın uç kısmında bir mikrofon bulunuyor. Mikrofon özelliğini dışarıda da test ettim, evde de test ettim. Evdeyken zaten herhangi bir sıkıntı yok. Sesim gayet temiz bir şekilde karşı tarafa iletiliyordu. Bir de bu özelliği dışarıda denedim. Arkadaşlarımla buluşacağım. Dışarıdayım ve minibüs bekliyorum. Tam yolun ortasındayım. Vızır vızır arabalar geçiyor. Kulaklıklarım kulağıma takılıyken arkadaşımı aradım ve minibüs beklediğimi söyledim. O ise bana minibüs mü bekliyorsun yoksa evde misin dedi.
Ee, aslında bunu denemiş olmak için yapmamıştım ama sesi o kadar temizletiyor ki karşı tarafa. Sizin evde mi dışarıda mı olduğunuz anlaşılmıyor. Çünkü sesiniz inanılmaz derecede temiz bir şekilde karşıya iletiliyor. Yani dışarıdayken kulaklığı kullandığınızda sesiniz o kadar temiz karşı tarafa gidiyor ki arkadaki işte korna sesleri, insan sesleri, dışarıdaki gürültü hiçbir şey karşı tarafa iletilmiyor. Çok temiz bir şekilde dediğim gibi karşı taraf sizi net bir şekilde duyabiliyor. Bence o yüzden mikrofonu da inanılmaz güzel olmuş. Diğer bir özelliği ise otomatik kulak algılama. Yani sizin kulak yapınıza göre sesi iletmesi ayrı. Bir de otomatik olarak mesela atıyorum yanınızdan biri bir şey söyledi size. Kulaklığı çıkardığınız an müziği durduruyor. Kulaklığı taktığınız an müziği kaldığı yerden devam ettiriyor. Yani otomatik olarak kulağınıza takılı mı değil mi bunu algılayarak müzik dinleme kalitenizi buna göre ayarlayabiliyor. Yanımdaki konuştuğunda kulaklığı çıkardığımda müziği durduruyor. Konuşmamı bitirdiğimde tekrar taktığımda müziği kaldığı yerden devam ettiriyor. Yani benim ekstra olarak müziği durdurup müziği başlatmama gerek yok. Bunu zaten kendisi benim için yapmış oluyor. Yazılımsal özelliklerine gelirsek de almadan araştırdığımda bunun diğer modellere nazaran çipinin değişmiş olduğunu gördüm. H iki çipi bulunuyor. Yani bu demek oluyor ki bağlantınız diğer cihazlara göre çok daha iyi. Zaten kutunun kapağını açtığınız an telefonunuza, MacBook'unuza, Apple Watch T V'nize otomatik olarak kendi bağlanıyor, kendi algılıyor. Yani herhangi bir Bluetooth bağlantısı yapmanız gerekmiyor, kulaklığa basılı tutmuş olmanız gerekmiyor. Ses kutunun kapağını açtığınız anda telefonunuza otomatik bağlanıyor. Stereo uzamsal modu var. Bu ne demek oluyor peki? Şimdi aldığım ekran görüntüsünü tabletimden sizlere aktarmaya çalışıyorum. Mutlaka yanında zaten ekran resmi olarak ekleyeceğim. Stereo uzamsal modu kafa hareketlerinizi izliyor demek. Ben bunu genelde kullanmıyorum. Yani kullanmayı denedim ama çok fazla kafamı hareket ettirdiğim için benim açımdan çok mantıklı olmadı. Bana çok mantıklı gelmedi, kullanışlı gelmedi. Ama bu mod nedir? Bu modu yine ekranınızı yukarıdan aşağıya kaydırdığınızda kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Eğer kafa izleme modunu aktif ederseniz, burada görüldüğü gibi, burada şu an aktif. Kulaklık kulağımda takılı varsayıyorum. Kafamı sağa çevirdiğimde sol kulaktaki sesi kısıp sağ daha fazla aktarıyor. Kafamı sola çevirdiğimde ise sol taraftaki sesi arttırıp sağdaki sesi azaltıyor. Şimdi çok fazla kafamı hareket ettirdiğimde özellikle <laughs> serviste uyuyakaldığım için bu benim açımdan pek mantıklı olmadı. Çünkü ben iki kulaktan da sabit ses istiyorum. Ama eğer böyle bir özellik isteyen varsa buradaki gibi ayarlardan bunu da rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz. Yine iPhone cihazlarında olan iyileştirilmiş pil şarjı bu üründe de var. Şarj oranı yüzde on gibi düşmüş diğer modellere kıyasla. Ama benim için pek sorun değil çünkü şu anki deneyimlerime göre beş günde bir şarj ediyorum ve bana yetiyor. beş günde bir de tamamen bitmeden yüzde yirmi iki kalmışken, yüzde otuz altı kalmışken şarj ediyorum. Bu da sorun yaşamamak için şarjlı kalmasını istediğim için yaptığım bir özellik. Yani aslında beni altı belki de yedi gün idare edebilir. Bu arada bu beş günlük deneyimimde de günlük en az iki saat AirPods takılı kullanmış halim. Bu ürün suya ve tere dayanıklı diğer modeller gibi. Ama bu modele özgü toza dayanıklılık da getirmişler.
I P elli dört sertifikası ile beraber bu modelde hem suya hem tere hem de toza dayanıklılık eklemişler. Diğer bir yazılımsal özelliği de Bluetooth beş nokta üç ile bağlantı sağlıyor. iPhone üç modelinde Bluetooth beş ile bağlantı sağlarken bu modelde Bluetooth beş nokta üç ile bağlantı sağlıyorsunuz. Bluetooth beş nokta üç olması çok daha iyi bir özellik. Neden? Çok daha hızlı ve çok daha az güç tüketecek şekilde bağlantınızı sağlıyor. Tabii cihazlarınızın da bunu desteklemesi lazım. Evet, genel olarak özelliklerinden bahsettim, deneyimlerimi anlattım. Bana kalırsa kesinlikle alınır. Çünkü biliyorsunuz ki Apple ürünleri çok uzun ömürlü cihazlar, iyi bakıldığı müddetçe. O yüzden ben yine buna üç dört sene kafadan veriyorum. üç dört sene sonra da herhangi bir teknik problem, herhangi bir fiziksel sıkıntı yaşamazsam ürünle ilgili kullanmaya devam ederim diye düşünüyorum. Çünkü bunun üzerine gelebilecek herhangi bir özellik beni etkiler mi derseniz beni etkilemez. Eğer gürültü engelleyici özelliği olmasaydı evet beni etkilerdi. Hatta belki almazdım bile. Ama şu an dediğim gibi bu özellikler bence oldukça yeterli ve bence fiyatına kıyasla da hani fiyat performans olarak bakarsak ve kullanabileceğimiz süre olarak bakarsak bence fiyatı da gayet iyi geliyor. Özellikle Apple ekosistemindeyseniz mutlaka alabilirsiniz. Çünkü zaten direkt bağlantı sağlıyorsunuz. Herhangi bir tuşa tıklamıyorsunuz. Kanalıma abone olmayı... O zaman sen de çekelim. Çene çekelim, çene çekelim. Kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Aşağıya yorumları bırakabilirsiniz, değil mi? Beğensinler. Pardon. Bunu hak etti dostum.